Oğlak burçları mantıklı, ciddi ve tutucu oldukları için sevgi ve aşk konularında çekimsel davranabilirler. Oğlak, duyguların ve tutkuların burcu değildir. Aşk ve flörtler yerine uzun vadeli ilişkileri ve evliliği tercih eder. Genellikle cinsel açıdan da kontrollü ve sorumlu davranır. Sevgisini çok kolay belli etmez. Ancak bir ilişki içerisindeki sorumluluklarını da bilir. Oğlak burçları güvendikleri ve değer verdikleri kişilerle uzun süre evli kalabilirler. Toplumsal değerler, aile yapısı önemli olduğu için evlilik de onlar için kutsal olacaktır. Birçok oğlak burcu tutucu, fazla kuralcı, geleneklere bağlı bir yapı sergileyebilir. Ama dürüst ve güvenilir bir kişidir. Oğlak erkekleri çok iyi bir eş ve baba olabilir. Oğlak kadınları yüzeysel ilişki ve flörtlerde çekimser davranır. Evliliği toplumsal statülerinin bir gerekliliği olarak algılar. Bu konuda da mantıklı davranıp duyguların etkisinde kalmaz. Saygın, güçlü ve maddi güvence sağlayabilecek bir erkekle evlendikleri takdirde çok iyi bir eş ve anne olabilir. Sorumsuzluk ve sadakatsizlik oğlak burçlarının kabul edebileceği bir davranış değildir. Titiz ve çalışkan oldukları için tembel ve kendilerine özen göstermeyen kişilerden de rahatsız olabilirler.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz